Arkadaşlar hoş geldiniz. Çileğin en bol zamanı şu zamanlar. O yüzden çilek reçeli yapmak istedim. Çilek hem derin dondurucuya atıyorum hem de bu şekilde çilek reçeli yapıyorum. Çok da severek yiyoruz. Ben kendim evde nasıl reçeli yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. 1,5 kilo ince çileğim var. İnce kokulu çileğim. Çileklerimi güzel ayıkladım, yıkadım, temizledim. Ve tencereme alıyorum. Üzerine 6 su bardağı toz şekeri ekleyeceğim. Ve bir gece üzerini kapağını kapatıp bir gece kendi haline bırakacağım. Tencerenin yarısına kadar kendi suyunu vermiş olacak arkadaşlar. Başka su eklemeden çileğimizi, reçelimizi pişireceğiz. Evet, şekerimizi ekledikten sonra kapağını kapatalım ve bir gece bekletelim. Gördüğünüz gibi bayağı da bir suyunu verdi. Ve şimdi ocağa koyacağız. Orta hararetli ocakta kaynamaya bırakacağız. Evet, reçelimizi kaynatalım. Yaklaşık yarım saat kaynattıktan sonra reçelimizi 1 çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Limon tuzu yoksa elinizde yarım limon da ekleyebilirsiniz. Üzerinin köpüğünü alarak reçelimizi çok fazla hararetli ateşte pişirmiyoruz. Çünkü çilekler çok narin, çileklerimiz hemen dağılabilir. Yarım saat kadar bu şekilde orta ateşte pişireceğiz. Ondan sonra derecesini yükseltip, evet, gördüğünüz gibi dereceyi yükselttiğimiz zaman hemen reçelimizin kabarcıkları kalınlaşmaya başladı ve kıvamı oldu. Kıvamını bu şekilde anlıyoruz. Veya başka küçük bir tabağa alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz soğuttuktan sonra kıvamını bakabilirsiniz. Eğer biraz suluysa tekrar kaynatabilirsiniz. Ama reçelin en önemli kıvamı kabarcıkların oldukça büyük olmasıdır. Kendini gösteriyor zaten, ağırlaşıyor. Daha katı severseniz arkadaşlar biraz daha kaynatabilirsiniz. Ama şu anda çok sıcak. Ben boşaltmaya başlıyorum onları. Şu anda daha sulu görünüyor ama soğuduktan sonra yine bayağı bir katılaşacak. Onu göz önünde alarak çok hafif sulu bırakacağız. Soğuduktan sonra katılaşıyor çünkü. Biraz daha katılaşıyor. Kavanozlara boşaltalım veya böyle ben bir tabağa boşaltacağım. Sonra kavanozlara boşaltacağım soğuması için.
Evet arkadaşlar, reçelimiz yine çok soğumadı. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat şu anda arası var. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir kıvamı güzel. Tam kıvamında oldu. İstediğim kıvamda oldu. İsterseniz reçellerinizi sıcakken kavanozlara boşaltıp ağzını sıkıca kapayın. O şekilde uzun süre saklayabilirsiniz.
Mete, bir fotoğraf al.
Kendi kendine vakumlamış oluyor.
Kapat.
O şekilde de saklayabilirsiniz. Hemen tüketecekseniz soğuduktan sonra da boşaltabilirsiniz. Kıvamı görüyorsunuz arkadaşlar. Renk ve kıvam gayet iyi oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.